Sır gibi ölümü, kendisine has dövüş teknikleri ve şahsına münhasır karakteriyle bir süper kahraman. Dünya sinemasının efsane ismi Kung Fu savunma sanatı ustası Bruce Lee. Aslında insanların bu şekilde düşünmelerinin çok haklı sebepleri var. Yaşadığı dönemde birçok ilke imza atan Bruce Lee, yaşamı, fikirleri ve performansı ile bizlere çok önemli mesajlar veriyor. Bugün sizlerle birlikte Bruce Lee'nin tüm şovlarında kullandığı Wing Chun savaş sanatında bulunan çok eski bir tekniği inceleyeceğiz. Dünya genelinde çok sayıda hayrana sahip olan Bruce Lee, yıllar önce yaşamış olmasına rağmen günümüzde gençler ve çocuklar tarafından da tanınıyor ve seviliyor. Bruce Lee denilince akla gelen ilk şeylerden birisi ise kesinlikle bir inçlik yumruğu, yani diğer ismiyle One Inch Punch'tır. One Inch Punch aslında Wing Chun savaş sanatında bulunan çok eski bir teknik. Bruce Lee, Wing Chun'dan daha farklı şekillerde de uygulanabilen teknik için kendi duruşunu ve tarzını geliştirmiş. Ayrıca bu tekniği gösterilerinde kullanarak One Inch Punch'ı dünya çapında tanınmasını sağlamış, arkasındaki prensip anlaşılırsa daha kolay öğrenilir diye vurgulamıştır. Bu harekette ustalaşmak için ise çok çalışma ve zaman gerekiyor. Bu efsane vuruşu basitçe anlatmak gerekirse kolu hiç geri kımıldatmadan bir inçlik mesafeden, yani 2,5 santimetreden rakibi yere yıkıp sürükleyecek güçte bir yumruktur. Bruce Lee gösterilerinde kolunu hiç geri kımıldatmadan bir inçlik mesafeden rakibi yere yıkıp sürükleyecek güçte yumruk atıyordu. Bu güçlü yumruğunu birçok şovunda kullanan Lee, izleyenleri hem şaşırtıyor hem de kendine hayran bırakıyordu. Üzerinden yıllar geçse de Lee'nin bir inçlik yumruğu hala hafızalardan silinmiyor. Bruce Lee'nin ikonik hareketlerinden biri olan One Inch Punch bir bilim insanı tarafından araştırıldı. Stanford Üniversitesi bünyesinde çalışmalarını sürdüren Jessica Rose yaptığı araştırmayla Lee'nin bu hareketinin ardında yatan fiziği ortaya çıkardı. Her ne kadar değişik yaklaşımlarda bulunsa da One Inch Punch tekniğinin ardında bilimsel gerçekler ve fizik kuralları yatmaktadır. Öncelikle vuruşun etkili olmasının sebeplerinden biri ani harekettir. Bunu basitçe açıklayacak olursak kinetik enerji kütle hızının karesinin çarpımıyla doğru orantılıdır. Mesela hız 2 katına çıktığında enerji 4 katına çıkar. Eklemlerin kuvvetini yerden alarak ivmelenmesi ve bu hızların uç uca eklenerek yumrukta toplanması kinematik zincir örneğidir. Eklemlerde oluşan hız ve ivme toplanarak yumrukta açığa çıkmaktadır. Bu güçlü vuruşun arkasında yatan biyomekanik sistem çok önemli olsa da bundan daha önemli kısım beyin fonksiyonudur.